Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün harika bir koşu antrenmanındayız. Bugün yaklaşık bir saat kırk dakikalık bir antrenmanım var. Böyle uzun uzun bir antrenman ve sıcakta bir antrenman. Neden sıcakta koşuyorum? Bununla ilgili biraz konuşacağız. Daha doğrusu yazın sıcakta neden koşmalıyız? Nasıl koşarız? Koşarken neler giymeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sıcakta koşmak gerçekten çok önemli. Neden diyeceksiniz? Bizim yarışlarımız sıcakta da olabiliyor. Senin yarışında da sıcakta olabilecek. Şu cümleyi çok duyuyorum. İşte herhangi bir yarıştan sonra uf çok sıcaktı, su yetmedi falan. Evet. Neden? Çünkü vücudumuz alışık değil buna. Ama vücut öyle bir şey ki arkadaşlar çok kolay adapte olabiliyor. Bunun için biraz zaman ve biraz da uğraşmak lazım. Ben şu anda buna uğraşıyorum. Çünkü dediğim gibi bizim yarışlarımızda Ironman'lerde bisikletten indikten sonra bir maraton koşuyorsunuz biliyorsunuz. yüz seksen kilometre bisikletten sonra. Bu da yaklaşık saat bir iki gibi oluyor. Ne kadar hava serin olsa da bir sıcaklık oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi size bunlardan bahsedeceğim ama koşarak bahsedeceğim. Bu arada Dalaman Hilton'dayım. Mis gibi. Bunu otelin etrafında yaklaşık iki kilometrelik bir koşu pisti var arkadaşlar. Ve aynı zamanda hemen arkasında bir tane böyle patika bölümü var. Onlar da yetmedi diyelim. Ta ilerlere kadar, Sarıgerme'ye kadar koşabileceğiniz dümdüz bir yol var. Şimdi hem onları <laughs> göstereceğim size bu arada. Çünkü dediğim gibi bir saat kırk dakika koşacağız. Hem de yazın koşmakla ilgili biraz konuşacağız. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, gelelim bir numaralı kurala. Sıvı alımı arkadaşlar. Sıvı alımı çok önemlidir. Yani bir saat koşsanız bile eğer sıcaktaysanız sıvı alımını düzgün yapmanız lazım. Çünkü terliyoruz, vücudumuz terliyor. Terle beraber bazı mineralleri de atıyoruz, tuz atıyoruz. Bunları yerine koymamız lazım. Hani diyorsunuz ya yarış sırasında kramp girdi ya da işte performansım bir anda düştü. Aslında bu sıvı alımı ile ilgili arkadaşlar. Su, evet su önemli ama önemli olan elektrolitli bir şeyler de koymanız lazım suyun içine ki biraz önce dediğim gibi terlemeyle attığınız mineralleri geri koyun. Evet, ben böyle bir bel çantası taşıyorum, Salomon'un belt çantası. Bunun içine de gene Salomon'un o koşuda kullandığımız flexlerinden kullanıyorum. Ve burada işte şunun içinde benim elektrolit var. Bugün bir saat kırk dakikalık antrenmanım var. Ve yanıma da ekstradan elektrolit tablet de aldım fazladan. Çünkü antrenman sırasında bu bitecek ve bunun yerine bir tane daha su koyacağım. Ona da elektrolit koymak istiyorum. Ve bu işte sizin aslında performansınızı birebir etkileyen bir şey. O sıvı alımı düştükçe performans yavaş yavaş, e, hızınız yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Ve bu arada terlemek kötü bir şey değil aslında. Terleme vücudun bir e, savunma mekanizması. Sizin vücudunuzu soğutmaya çalışıyor. Bu Aslında sıcakta koşmamızın en büyük nedenlerinden biri bu arkadaşlar. Vücudu adapte etmek. Ve bir avantajı da var aslında sıcakta koşmanın. Siz bu şekilde antrenman yaptığınız zaman normal bir koşulda performansınız bir tık daha aslında daha iyi oluyor. Çünkü vücudunuz sıcağa adapte olmuş durumda. Normal bir havada daha rahat bir şekilde sıvı alımını bile daha rahat dengeliyorsunuz. İşte bu sıvı alımını sıcağın durumuna göre sizin değerlendirmeniz lazım. Çok fazla da almamanız lazım. Çok az da almamanız lazım. Ben her on dakikada bir bir yudum alarak bunu, bir yudum, iki yudum alarak bunu dengeliyorum. Çünkü susadığınız zaman arkadaşlar her şey için çok geçtir. Susamamanız lazım kesinlikle. Yani bu diliniz damağınız kuruyor ya, onun olmaması gerekiyor. O yüzden sürekli böyle bir e, sıvı alımı gerekir. Mesela ben yarışlarda her C P'ye dururum, uğrarım, durmam tabii. Oradan bir su alır, bir yudum alır, gerisini kafadan dökerim. Çünkü işte vücudu soğutmak dedim ya, vücudu dıştan da soğutabilirsiniz. İşte o biraz sonra anlatacağım, kıyafet seçimi de bundan önemli. Hadi antrenmana devam. Bu arada demin dediğim gibi herhangi bir çantanız ya da işte o suluktan yoksa bunu bandana ve normal bir pet şişeyle de çözebilirsiniz. Onunla ilgili bir tane reels yaparım. Onunla da şey yapabilirsiniz ya da koşu parkurunuzu düzgün ayarlarsınız ve o, looplu bir şekilde olursa bir noktaya suyunuzu gizlersiniz arkadaşlar. Ve oradan geçerken de arada böyle bir yudum alırsınız. Ya da dediğim gibi parkuru düzgün seçip marketlere de uğrayabilirsiniz uzun koşunuz varsa. Hadi devam. Evet, gelelim ikinci maddeye. Bu tür koşularda arkadaşlar kıyafet seçimi de çok önemli. Böyle pamuklu tişörtler giymemeniz lazım. Daha çok işte sentetik teri vücuttan uzaklaştıracak tişörtler seçmeniz ya da işte aynı şekilde şortlar. Yani üzerinizde ter durursa o bir süre sonra ağırlık yapacaktır ve vücudunuzu daha çok ısıtmaya başlayacaktır. Ama mesela bu tişörtün özelliği otuz yedi buçuk diye bir şey var. Vücudunuzu otuz yedi buçuk derecede tutuyor. Öyle bir güzelliği var arkadaşlar. Evet, biraz maliyetli oluyor bunlar. Ama bu tür antrenmanlar için önemli arkadaşlar. Performans istiyorsanız maalesef biraz kesenin ağzını açacaksınız. Ama bu tişörtlerin güzelliği, bir alıyorsunuz, çok uzun süre giyiyorsunuz. Yani diğer tişörtler gibi on antrenmanda deforme olmuyor. Bir diğer konuda arkadaşlar, bu antrenmanlarda, yani yazın yapacağınız, sıcakta yapacağınız antrenmanlarda koşu pace'iniz çok önemli değil. Çünkü normal zamanda yaptığınız hızlara ulaşmanız çok zor. O zaman nabzınız çok fazla yükselir. Bu da işte yine çok terlemenize neden olur. Özellikle adaptasyon döneminde daha hafif pace'lerle, daha yavaş pace'lerle koşsanız sizin için daha mantıklı. Ki bu adaptasyonu benim de burada yaptığım gibi Çok hızlı olmayan, ben şu anda yüz otuz beş yüz kırk nabız aralığında gideceğim. Ve biraz önce dediğim gibi bir saat kırk dakika koşacağım. Vücudum bu şekilde adapte olmaya başlayacak. Evet, bu her şeyde olduğu gibi bu da biraz zaman alacak bir şey arkadaşlar. Hep soruyorsunuz bana nabzımızı nasıl düşürürüz? Biraz önce dediğim antrenmanda çok rahat düşürülebilir ama zaman lazım. Bu arada Dalaman'da Shimano da var arkadaşlar. Ve burada P T Akademi de var. Benim bütün canlarım burada. O yüzden burayı bir tık daha seviyorum. Şimdi antrenman sonrası hemen recovery'mizi yapıyoruz burada. Bu arada dün yüz elli kilometre bisiklet bir antrenmanım vardı mesela. Ne kadar erken çıksan da yine on ikide bitiyor antrenman. Ve böylelikle de sıcakta bunu yapmış oluyorsun. Ama işte hep söylüyorum. Acısını şimdi çekeceğiz ki yarışta fazla acı çekmeyelim. Devam. Evet, demin malzeme seçiminden bahsettik. Mesela ben sürekli bu tür antrenmanlara şapka taşıyorum. Yarışlarda şapka giyiyorum. Bu şapka hem güneşten koruyor hem de açıkçası ben bir de kel olduğum için terin buradan böyle buradan birikip buradan akmasına neden oluyor. Ve böylelikle gözüme falan ter gelmiyor. Yani bir şapkayla koşmak özellikle bu tür havalarda her zaman için iyidir arkadaşlar. Evet, şapka önemli dedik. Seçeceğiniz giysilerin rengi de önemli arkadaşlar. Açık renk giysiler seçerseniz daha rahat edersiniz açıkçası. Koyu renk çünkü biliyorsunuz güneşi çeker. Açık renk güneşi yansıtır. O yüzden beyaz ağırlıklı giyinirseniz daha güzel olur. Ve bu arada bir noktada arkadaşlar nabız bandı. Bu tür antrenmanlarda nabız bandı mutlaka taşıyın. Çünkü işte sıcak olduğu için nabzınız bir anda yükselebilir. Hissiyatınız bunu fark etmeyebilir ama hep siz hemen böyle saatten onu görebilirsiniz. O zaman çok da şey yapmayın yani. Çok da zorlamamak lazım. Ee, hemen bir tık düşürüp nabzı toparlayıp sonra devam etmekte fayda var. Hadi devam. Evet. Yazın koşarken arkadaşlar eğer diyorsanız çok sıcak olmasın, işte böyle bir parkur seçebilirsiniz. Patika parkurları bu yüzden harikadır. Çünkü şöyle bir şey var. Yerden size sıcaklık gelmez. Asfaltta biraz e, asfalt da ısındığı için sokak koşularında, yol koşularında yerden de bir ısı alırsınız. Ama burada öyle bir şey yok. Zaten gölgede koşuyorsunuz genel olarak böyle bir patika bulduğunuz zaman. Mesela Belgrad Ormanı olabilir İstanbul'da. Ya da ne bileyim Ayvat, Ayvat olabilir.
Aydos biraz olmuyor çünkü ağaçların hepsini kestiler orada. Ama yine böyle bir ağaçlıklı bir yer bulursanız çok büyük avantajlı. İşte Dalaman'da böyle de bir yer var arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi yaklaşık on kilometrelik falan bir parkur var burada. Burada hem bu arada bisiklet de yapılıyor. Yani burası bisiklet rotası olarak çizilmiş ama çok rahat da koşuluyor. Yani şöyle bir şey var. Yine sıcak sıcakta koşmak istemiyorsanız güneşin aydınlanma saatine bakın ve ona yakın bir şekilde çıkabilirsiniz. Yani biraz erken kalkmanız gerekebilir. Yazın ortalarında bu altı gibi oluyor ama şimdi artık altı kırkta falan güneş aydınlanıyor. Neden güneş aydınlanması diyorum? Birinci nedeni çok karanlıkta koşmak da zevkli olmayabiliyor ama bir de şu var, köpekler tam uyanmamış oluyor. O zaman köpekler biraz daha tedirgin olabiliyorlar. Ama güneş çıktığı zaman köpekler daha bir rahatlıyor. O yüzden de bir e, rahatlık var. Bu arada bu alan tamamen otelin içinde olduğu için köpek falan yok burada. Evet, şimdi koşuya devam. Evet, buraya bir harita koymuşlar arkadaşlar. Bakın koşumuz buradan başladı. Böyle iki tur attım burada. Sonra buradan çıktım. Şimdi şuralarda bir yerdeyim. Böyle. Buradan şimdi tekrar otelin oraya dönebiliriz ya da bir iki tur atarım burada. Daha koşu uzun. <laughs> Evet, diğer bir konuda arkadaşlar sıvı alımı. Diyeceksiniz abi başta anlattın ya bunu. Evet anlattım ama bu çok önemli arkadaşlar. Yani vücudu alıştıracağım diye sakın susuz ya da e, elektrolitsiz çıkmayın arkadaşlar. Çünkü vücut ona alışmaz. Vücut suyla çalışan bir mekanizma. Sizin bütün işlevleri suyla yapıyor. Ya aslında evet, bütün e, vücuttaki iletişim suyla şey yapılıyor arkadaşlar. Tuz da buna yardımcı oluyor. İşte bunlara, bunları vücuttan eksiltmemek lazım. Bu çok önemli. Özellikle yarışlarda, yani bisiklet yarışlarında da diyorlar C P'lerde durmayacağım. İşte orada zaman kaybetmek istemiyorum. Ya da ultralarda, ultra maratonlarda ben C P'de durmayacağım, az suyla koşacağım. Zaman kaybetmek istemiyorum. Eğer işte susuz gidersen o zaman zaman kaybedersin. Bir süre sonra performansın düşer. Bir süre sonra sen düşersin. Komple yarış bitebilir. O yüzden sıvı alımı gerçekten çok önemli. Yani yanınızda tuz hapı da taşıyabilirsiniz. Benim o kullandığım On The Go'nun magnezyum tabletleri var. Onlardan taşıyabilirsiniz. Ufak poşetlere koyup. Ben öyle yapıyorum. Bakın öyle kilitli poşetlere koyuyorum arkadaşlar. Tuz haplarını da bunları da hepsini ayrı ayrı poşetliyorum ki ıslanmasın e, antrenman ve yarış sırasında. Bunu şimdi suyumu tazelerken içine bunu da atacağım ve böylelikle zengin bir su olacak. Bu gerçekten çok önemli. Yani videonun tamamını bununla ilgili olabilir. Çünkü yani performans tamamen buna bağlı arkadaşlar. Bunu es geçmemeniz lazım ve tabii ki beslenmeniz de çok önemli ve tabii ki antrenman yapmak da. Ve şöyle de bir şey var. Hani biraz önce dedim ya, kramp mevzusu. İşte krampların yüzde sekseni sıvı eksikliğinden ve elektrolit eksikliğinden giriyor arkadaşlar. Bir diğer bölümleri de işte antrenman eksikliği. Hadi devam. Benim bu arada kırk dakika oldu da.
Bir saat var. <laughs> Çok eğleniyoruz, çok. Evet, bu arada arkadaşlar bu otelde böyle bir kite bölümü de var. Yani buraya gelince koşup bisiklete binip, dağ bisikletine binip, e-bike'a binip kitesurf yapabilirsiniz. Aynı zamanda P T Akademi'de recovery'nizi yapabilirsiniz ve efsane beslenebilirsiniz. <laughs> Bu arada demin dedim ya sıvı alımı çok önemli diye. Evet arkadaşlar, sıvı alımı çok önemli. Bu arada o sıvıyı soğuk alabilirseniz çok daha önemli. Çünkü vücudu içeriden soğutmaya başladığınız zaman daha az terlemenize neden olacaktır bu. Bunun için de işte bir öneri, suluk matarınızı, yani benim o flex'i, şunu geceden buzluğa, buzluğa koyabilirsiniz. O donabilir. Koşudan böyle yarım saat önce çıkarırsınız. Ya da normal bir mataranızı, bisiklet kullanıyorsunuz ya da normal bir pet şişeyi buzluğa koyun da koşudan yarım saat kırk dakika önce onu çıkarın. O erimeye başlasın. Sizinle beraber koşu sırasında da eriyecektir zaten o. Ve sürekli soğuk su içme durumunuz olacaktır. Soğuk su da çok önemli arkadaşlar. Bazıları bandanaya buz koyup böyle ensesine falan koyuyor. Evet, buradan da soğuk almak çok önemli. Ee, onu da yapabilirsiniz eğer çok sıcaksa. Ee, çünkü onlar Maraton des Sables'te falan koşar arkadaşlar. Yani bu durumun biraz bulunduğunuz yerin şartlarına göre belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ama hava nasıl olursa olsun çıkın koşun arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Yani bizim şu anda yaptığımız antrenman kışın başlarında yeni başlayacak olan yarışlar için yaptığımız antrenman. Mesela Kapadokya Ultra Trail için yaptığımız antrenman. Eğer bu dönemde antrenman yapmazsan Kapadokya için e, yapacak bir şey yok zaten, Ekim'de yarış var. Ya da daha ileriki zamanlarda olacak yarışlarda sezona iyi başlamak istiyorsan işte bu dönemlerde antrenman yapman lazım. Hadi ben şimdi antrenmanı bitireyim. Yaklaşık bir yarım saatim kaldı. Böyle muhabbet ede ede de güzel oldu ha. <laughs> Antrenman bitti ama bugünlük bu kadar. Daha başka bu tür böyle bilgi vloglarının olmasını istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu mutlaka like edin. Abone olmayı unutmayın ve bol bol paylaşın. Paylaşın ki bu video çok izlensin. Ben, ben de bir gaza geleyim. Ondan sonra daha çok videolar yapalım. Hadi. Evet işte yazın koşmanın en büyük faydalarından biri de bu arkadaşlar. Hemen böyle bir yerde recovery yapabiliyorsun. Suya atlayabiliyorsun. Ama şimdi ben gideceğim. Duşumu alacağım. Kahvaltımı edeceğim. Düzgün bir proteinimi alayım. Sonra atlarız suya. Hadi. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.